Hocam yeni koronavirüsü çıkmış, domuzdan bulaşıyormuş, bununla ilgili bir virüs mü? Evet. Program başında söyledim. Herkes evinde, bahçesinde, tarlasında, balkonunda sarımsak, soğan tüketmek zorunda. İtalya ve Almanya'da yapılan koronadan ölen hastalar üzerinde yapılan otopsi sonucunda hastaların kan pıhtılaşması, tromboz ve akciğere emboli atmasından kaynaklandığını tespit ettiler. Bitti gitti. Çin diyordu ki bunun ilacı şu, hepsi yalanmış. Çinliler kandırmış dünyayı. İtalyan ve Almanlar buldular. Kan pıhtılaşmasından ölümler oluyor. Kan pıhtılaşmasını önleyen ilaçlar verdiler. Bitti gitti. Ha, kan pıhtılaşmasını önleyen ilaçlar nedir? Aspirin. Rastgele kullanırsan böbreklerini çürütür. Mideyi deler. Parasetamol kan sulandırır ama öyle rastgele kullanılmaz. Karaciğeri bitirir, öldürür. Almanya'da bundan 30 yıl önce Neuwied şehrinde bir çocuk bademcik iltihaplarından dolayı ama şişmiş, ameliyat olmuş. Annesine demiş ki, refakat çıkaran annesine doktoru, Benirol diye bir fitil var. Bundan birkaç tane bir ağrısı, sızısı olursa. Annesi de fazla vermiş. Çocuk öldü. Otopsi yaptılar. Parasetamolun karaciğeri böyle bitirmiş. Parça parça etmiş. Öyle herkes annesi doktor verdi diye anne baba çocuğuna parasetamol ağrı kesici veriyor. Vay baba vay. Çocuğunu zehirliyor, haberi yok. Bir gün bir hacem mi geldi, böyle işe geldi. Adamın rengi sararmış, solmuş, perişan. Agresif. Dedim ki sende bir haller var. Nedir dedim. Ya dün başım ağrıyor dedi. 2 aspirin yuttum. Fayda etmedi dedi. Ha dedim, sen mide kanaması geçiriyorsun. Acil doktora git. Yok canım. Doktora git dedim. Dedi ki ben demir hapı alıyordum. Ondan dolayı defacetim koyu geliyordu. Olabilir kanama dedi. Ben demir hapından kaynaklıyorum zannediyorum. Gideyim dedi. Doktora gitti. Doktor bırakmamış, hemen hastaneye kaldırmışlar falan filan. Müdahale etmişler. Demiş ki doktoru 15 dakika gecikseydin ölebilirdin. 2 aspirinde. Mide kanamasından ölebilirdin. İyi ki geldin demiş. Adam aylar sonra geldi. Yaşıyorsam önce Allah'ın sonra senin sayende dedi. İyi ki beni uyardın, yoksa gidecekmiş. Niye? Böyle böyle oldu.
Dikkat edelim. Sarımsak, soğan varken, sarımsak, soğan varken aspirine, parasetamola gerek yok. Ben burada klinik araştırmalardan bahsettim. Sarımsakla ilgili 6500 klinik araştırması var. Yani milyonlarca insan üzerine denenmiş. Ben birkaç tane örnek verdim sadece. 6500'ünü burada anlatacak halim yok. O zaman durmadan günlerce konuşmam lazım. Sarımsak mikrop öldürür. Soğan faydalı bakterinin besinidir. Hem mikrop öldürür, antibiyotik. Antiviral, antibakteriyel, antifungal. Bağırsakları temizler. Evinde sarımsak, soğan bulundurmayan 1, 2, 3 değil 10 tane doktora sürekli gidip gelir. Çünkü hastalıklardan kurtulamaz. Eskiden atalarımız sağlıklı besleniyordu. Doktor yoktu. Köydeyken ben 10 yaşındaydım. Köyde herhangi biri rahatsızlandı, üşütme, grip, nezle olunca bize gelirdi. Annem rahmetli birkaç bitki karıştırıp verirdi. Kimi 3-4 gün sonra tavuk getirdi, kimi yumurta getirdi, kimi süt, kimi yoğurt. Teşekkür ederdi. Bitti gitti. Basit rahatsızlardı. Şimdi ilaç kullana kullana kendini zehirliyor. İnsanlar bilmiyor. Doktorum yazdı. Bir de bu bahane hazır. Doktorum yazdı. Doktorun yazabilir. Babanın oğlu değil ya. Çin'de, Hindistan, Endonezya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde 5 milyar insan kimyasal ilaç nedir bilmiyor. Yok. 5 milyar. 5 milyar insan kimyasal ilaç kullanmıyor. Çin'de, Şanghay'da eczaneye gittik. Eczanede kimyasal ilaç yok. 60 yıldır John'un verdiği şeyle ilaçlarla zehirleniyoruz.